Beni hepiniz tanıyorsunuz. Ben Granny. Şimdi sizinle bir saklambaç oynayacağız. Şimdi saklanıyorum. Bakalım beni bulabilecek misin? Oo, çok kolay yere saklanmışım. Bulabildiniz mi? Bulanlar bir like atsın, bu videoyu beğensin. Çok kolay bir yere saklanmışım. Şimdi daha zor bir yere saklanacağım. Bakalım beni bulabilecek misin? Evet, sanırım beni buldunuz. Beni bulanlar hemen abone olsun. Şimdi bu daha kolaydı. En zor yere saklanacağım. Bakalım bulabilecek misin? Bulanlar yorum atsın. Sizce ben neredeyim?
Teddy Granny evindeki herkesi trollüyor. Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Granny videosuyla karşınızdayım. Her zaman söz verdiğim gibi yorum atanların yorumlarını ekranda görüyorsunuz. Sizler yorum attıkça, beğeni attıkça yorumlarınız ekranda gözükecektir. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve bu arada abone olmayı unutmayınız. Bu videoya tam tamına 1000 like bekliyorum arkadaşlar. 1000 like gelirse Granny'nin devamı gelecektir. Yorumlar kısmında oynamamı istediğiniz oyunları benim yorumum altına yazarsanız ben de orada onları görüp sizlerin istediği eğlenceli komik olan oyun videolarını çekip oynayacağım. Evet arkadaşlar, tekrardan Granny'nin evinde uyanmış bulunmaktayız. Çok heyecanlıyım. Umarım bu sefer kaçışımı bitirebilirim. Az önce Granny ile bir konuştum, dedim Granny nasılsın, iyi misin? Sesin soluğun çıkmıyor ha, bizi unuttun mu falan dedim ama ilk başta ben ne yapacağım arkadaşlar, buradan ilerleyelim. Akümüzü bulduk, güzel. Akümüzü üst katta. Bu arada hard mode'da oynuyorum ha, bilginiz olsun. Bir Teddy ile görüşeceğim. Teddy ile, aha Spark Plug da burada, arabayla kaçışımızı gerçekleştirebiliriz ama ben ilk başta buraya bir girelim. Teddy, selamünaleyküm Teddy, ben geldim. Nasılsın, iyi misin?
Oo, merhaba Özgür, hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın?
Valla ben de iyiyim. Geçen sen dedim ben Granny'den yanayım. Ben Granny'nin evcil hayvanıyım, doğru mu?
Evet Özgür, Granny'den korktuğum için öyle söyledim.
Tamam. Peki sen benden yana mısın, Granny'den yana mısın?
Beni bu evden kaçır, senden yana olurum.
Seni şakacı seni, sen benden yana mısın, doğru söyle.
Sana doğruyu söylüyorum. Senden yanayım.
Tamam, o zaman bu seferlik arkadaşlar Teddy'ye bir şey yapmıyoruz. Teddy Granny'nin evinden kaçırmaya çalışacağız. Teddy, kabul ediyor musun?
Evet, kabul ediyorum. Beni bu evden kaçır, arabayla gidelim Özgür.
Bu baya bir zorlu olacak. Bakalım Teddy eğer bizim arkamızdan iş çevirmezse Teddy'yi de kesinlikle götürüyoruz. Tamam mı Teddy? <gasps> Teddy Slendrina, sen Slendrina mı oldun?
Slendrina.
Burada Slendrina geldi Teddy.
Slendrina geldi Özgür.
Tamam, ben gidiyorum. Birazdan seni alıp malzemeleri toplayıp arabadan kaçışımı yapıyorum. Arkadaşlar Teddy ile anlaşmamızı yaptık. Gördüğünüz gibi Slendrina bir anda geldi. Şimdi Granny'nin evinde malzemeleri toplayıp kaçışımızı gerçekleştirmeye çalışacağız. Muhteşem bir kaçış yapacağız ama ilk öncelikle malzemeleri toplamamız gerekiyor. O yüzden buraya kadar izleyen herkes bir beğeni atarsa sevinirim.
Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda Brawl Stars çekmeyi düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz? Siz de yorum atarsanız sevinirim. Bunları buraya bırakalım. Ben sizler için sürekli farklı oyunlar, farklı içerikler, eğlenceli oyun videolar çekmek istiyorum. Her şey sizin için, her şey YouTube'daki izleyiciler için arkadaşlar. Yakıtımızı da bulduk. Araba malzemelerini bayağı hızlı bir şekilde bulduk ha. Ana Granny burada, gördünüz mü arkadaşlar? Granny buraya kadar gelmiş. Şimdi biz ne yapıyoruz? Diğer taktiğimizi yapacağız. Granny'yi hemen dışarıya çekmem lazım. Granny ve Dede oyunda arkadaşlar. Granny ve Dede'yi oyundan dışarı çektim mi ben içeri gireceğim, malzemeler alacağım. Teddy'yi alıp hızlı bir şekilde kaçışımı gerçekleştireceğim. Bu taktiği biliyorsunuz. Bunu bir kere çektim. Şimdi dede ve nene gelecek arkadaşlar. Biz buradan gidelim. Çok heyecanlıyım. Baya güzel bir video olacak. Hadi ilerleyelim. Şimdi ses yapmadım arkadaşlar. Kutuları düşürmedim ses çıkmasın diye. Çünkü dede ve nene gelme ihtimali vardı. Biri daha geliyor. Biri daha geliyor. Durdu. Arkadaşlar birisi geldi durdu. Niye? Bakın birisi geldi durdu hemen. Ana örümcek anahtarını buldum. Kitap da orada arkadaşlar, hepsini buldum. Hayır hayır hayır, nene dur, nene dur, nene nene nene, hayır Granny geldi, Granny geldi. Arkadaşlar şöyle yapalım, bir ses yapalım. Granny oraya gitsin. Hayır, beni görmüş gitmiyor. Bakın şu an beni burada görmüş gitmiyor arkadaşlar. Granny'e yakalanabilirim. Oy parmaklara bak, sopaya bak. Granny sen nasıl bir şeysin öyle ya? Canım nedem, şimdi dede geliyor. Dedem benim, dedem benim. Arkadaşlar deden ayakları niye böyle, baksanıza. İyice dikkatli bakın. Ayaklarından bir şey olmuş dedemizin. Hayır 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 hayır. Granny geldi. Vallahi bu sefer geldi arkadaşlar. Herhalde yakalandım. Kapıyı üstüme kapattım, görmedi beni. Tamam güzel. Kaçışımı yaptım. Kitabı aldım, hemen yukarıya çıkacağım. Büyük neneyle konuşmam lazım. Evin padişahı, evin kraliçesi büyük nenenin yanına gidelim arkadaşlar. Hızlı gitmeye çalışıyorum onlar beni görmesin diye. Hemen yukarı, hemen yukarı, hemen yukarı. Granny beni gördü arkadaşlar. Granny geliyor. Slendrina çıktı. Granny gelme, Granny gelme.
Seni yakalayacağım. Kaçma, gel buraya.
Arkadaşlar bana dedi seni yakalayacağım. Bana diyor seni yakalayacağım, ben de kaçıyorum.
Kurtar beni buradan Özgür.
Ona gözükmemem lazım. Hayır Granny gelme, lütfen gelme. Arkadaşlar peşimi bırakmıyor. Granny peşimi bırakmıyor. Şimdi dede gelebilir. Şunu böyle yapalım, ses yapalım. Onlar buraya gelsin. Büyük nene geliyor. Büyük nene nasılsın nenem? Nene. Granny benim peşimi bırakmıyor. Ben seni buradan çıkaracaktım. Granny benim peşimi bırakmıyor.
İyi ki kurtardın, teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Ne demek canım nenem, büyük nenem. Bu bizim büyük annemiz arkadaşlar. Büyük anneyi şu an esir olduğu yerden çıkardık. Granny'den kurtardık. O da bize teşekkür ediyor. Değil mi büyük nene?
Evet.
<laughs> Nene nasıl gülüyor ya? Canım nenem benim, sen gel de biz kanalizasyona girelim hadi nene. Nene hızlı gel nene. Arkadaşlar nene geliyor. Evet hadi Hüseyin Bolt'u biraz daha hızlı. Son ultra max koşucu.
Ama öyle durursan Granny arkamda. Arkadaşlar şu an Granny beni kovalıyor. Şu an tam arkamda. Size göstereceğim, bakın tam arkamda geliyor. Buraya giriyorum ve... Hayır hayır, bırak beni. Slendrina geldi arkadaşlar. Slendrina peşimden geldi bir anda. Hepsi üst üste geliyor. Hepsi üst üste geliyor. Hepsi peşime vermiş geliyor ya. Bir an dedim kaçamayacağım. Şimdi kanalizasyona girmem lazım. Oo, Engine Part'ı da buldum. Arabanın tüm malzemelerini buldum. Vay canına. Arkadaşlar cidden bize helal olsun. Bir de bir yer daha var. Oraya bakmam lazım. Şu aşağısı var ya. Şurada malzeme oluyor. Genellikle burada malzeme çıkmadı dedim. Belki burada olabilir. Normalde sürekli malzeme oradan çıkıyor ama bu sefer çıkmadı. Muhtemelen yukarıda olabilir. Granny gelmeden biz hemen kanalizasyona girelim. Kanalizasyondaki malzemeleri de alıp yukarı çıkalım. Hepsiyle görüştüm. Tek tek hepsiyle görüştüm. Cidden çok heyecanlıydı. Burada bir şey var mı? Bir tane de Jogwell var. Bunu da yanımıza alalım. Belki ilerleyen dakikalarda bize lazım olabilir. Örümcekle de görüşsem mi acaba ya? Örümcekle konuşmamı isteyenler yoruma konuş yazabilir mi arkadaşlar? Konuşalım mı? Ne diyorsunuz? Konuşmamız gerekiyor mu sizce? Sanki Slendrina buradaydı. Arkadaşlar ben artık rüyamı görüyorum. Bilmiyorum, Slendrina'yı gördüm. Şimdi bizim diğer malzemeleri almamız lazım. Arkadaşlar artık mutfağa gitme zamanı geldi. Hemen buradan gidip mutfağa gideceğim. Kanalizasyon kapağını da açtım. Bize tornavida lazım biliyorsunuz. Tornavidayı almam lazım ama Granny gelmemesi lazım. Granny geliyor mu? Beni gördü herhalde. Umarım görmemiştir. Burada bir şey. <gasps> Ana geldi. Nene dur nene.
Seni yakalayacağım. Kaçma, gel buraya.
Arkadaşlar seni yakalayacağım diyor Granny. Aha dede de geldi.
He Özgür gel buraya, gördüm seni.
Hepsi bir anda geliyor. Üst üste geliyor hepsi. Hadi gelin buraya. Sizi bekliyorum. Gelin buraya. Artık gün Özgür Karip'in günüdür. Gelin buraya gelin. Sizi bekliyorum. Granny gel. Oy, Granny gitti arkadaşlar. Sıra. Oy, dede de gitti arkadaşlar. İkisini birlikte aldım. Helal olsun bize. Bunu yapmak zorundaydım. Bunu yapmasaydım onlar benim peşime verecekti. Beni bırakmayacaklardı bir yere gidim arkadaşlar. O yüzden ikisini birlikte hal ettik. Şimdi ise kuşun yanına gidelim. Bir kuş ziyareti yapacağız. Bakalım kuşun yanında malzeme var mı yok mu? Zaten çoğu malzemeyi buldum. Eksik bir şey kalmadı. Sanırım bir anahtar kaldı, bir wrench kaldı. Ama ilk öncelikle ben örümceğin yanına gideceğim arkadaşlar. Örümceği unutmayalım. Örümcek çok önemli. Bunu buraya bırakalım. Tornavidayı da düşüreceğim arkadaşlar. Önce örümcek. Küçük örümceği ziyaret edelim bakalım. Bir öncekinde küçük örümcek dedi ki ben senden yana değilim demişti. Örümcek de benden yana olursa bütün aile bizden yana olacak arkadaşlar. Hemen bunu alalım. Şunu şuraya bırak. Şunu alalım. Tamam güzel. Şimdi kapı açalım. Oo, orada bir anahtar var. Anahtarı da gördüm. Abi her şey çok güzel. Burada malzeme var mı? Burada malzeme göremiyorum arkadaşlar. Granny ve dede uyanmadan benim yukarıya çıkmam gerekiyor acilen. Onlar beni görmesin maksat. Şimdi örümceğe soralım arkadaşlar. Sen benden yana mısın değil misin? Selamünaleyküm örümcek. Ben geldim.
Merhaba Özgür, hoş geldin.
Örümcek, benden yana mısın yoksa Granny'den yana mısın?
<laughs> Tabii ki ki de Granny.
Arkadaşlar diyor ki ben her zaman ailemden yanayım. O yüzden örümcek gördüğünüz gibi mefta. Örümcek mefta. Benden yana olsaydı hiçbir şey yapmayacaktım. Kuşa da soracağım. Şimdi kuşun yanına da gidelim. Bir kuşa soralım bakalım kuş ne diyor. Kuşla konuşacağım. Kuşla uzun uzun konuşacağım. Şimdi dede ve nene geliyor buraya doğru arkadaşlar. Pi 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 pi. Gözleri kızarmış dede. Dede de gitti arkadaşlar. Size gelmeyin dedim. Size gelmeyin dedim, siz geldiniz. Dede ve nene. Kusura bakmayın. Bunu yapmak zorundaydım. Yapmasaydım beni yakalayacaktınız. O yüzden arkadaşlar bunu yapmak zorunda kaldım. Şimdi şunu alalım. Bu bize lazım olacak tekrardan. Bu bizim önemli malzememiz arkadaşlar. O yüzden baya güzel bir şekilde kullanmam lazım. Makas da buldum. Makas da işimize yarayabilir mi birazdan? Belki yarayabilir. Ama ilk hedefimiz çekici bulmak. Çekici bulabilmemiz için diğer malzemeleri bulmamız gerekiyor. Önce tornavidayı bir mefta yapalım. Tornavida gitti. Bu bir. Bir buralara bakalım, malzeme yok mu ya? Diğer malzemeler nerede? Onları bulamadım ya. Diğer malzemeleri bulabilseydim güzel olurdu. Şimdi kuşun yanına gidelim arkadaşlar. Kuşla bir görüşme gerçekleştireceğim. Kuşla önemli bir görüşme yapacağım. Bakalım kuş bizden yana mı yoksa Granny'den yana mı? Hadi kuşlar bekler kargalar. Kargalar bekler kuşlar. Hadi neneler çılgın dedeler. Zıptı zıptı. <laughs> Aa, 2 numara sandık numarasını buldum arkadaşlar. Kuş. Kuş kardeşim benim, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Özgür, sen nasılsın?
Sen Granny'den yana mısın, benden yana mısın? Söyle, ona göre gideceğim.
Ben ailem Granny'den yanayım.
Bak gel benim tarafıma gel. Granny'yi boş ver, benden yana ol.
Hayır Özgür, maalesef.
Hayır, o senin annen falan değil. Ben artık sizin babanızım. O yüzden benden yana olun. Evin kralı ben olmak istiyorum.
Hayır.
Hayır mı? O zaman ya hak. Oo, Slendrina geldi. Arkadaşlar kuş mefta. Hayır, Granny yakalayacağım diyordu beni arkadaşlar. Granny de gitti. Remote kontrolü buldum. Şimdi dede geliyor. Dedeyle son hesaplaşmamı yapayım. Dede de gitti. Çok güzel arkadaşlar. Bu evin artık kralı benim. Bu evin kralı benim arkadaşlar. Herkesten intikamımı aldım. Şimdi buraya gelelim. Burada bir şey var mı? Aslında tuzak kurabilirim arkadaşlar. Buraya da güzel bir tuzak kurabilirim. Her ihtimale karşı bunların gelmemesi için, yoksa beni kovalıyorlar. Beni yakalama ihtimalleri var. O yüzden buraya bir tuzak kuracağım arkadaşlar. Bu tuzağımız burada dursun. Şimdi buraya gelelim. Burada bir şey yok. Artık sandıklara gitme zamanı geldi. Aa, Spark Plug. Spark Plug da işimize yarayacak arkadaşlar. Tornavidayı da aldım. Tornavidayı da alıp ilerleyeceğim. Bu da burada kalsın. Çoğu malzemeyi buldum. Yaktı falan hepsini buldum hazır ama araba anahtarı lazım. Şunu alalım. Şununla beraber kanalizasyona gireceğim. Sandık numarası 2. 2'yi de açacağım. Belki sandıktan güzel bir malzeme çıkabilir arkadaşlar. Ama biz örümcekle konuşmadık aslında. Örümcekle konuşalım mı tekrardan ya? Örümcek bize pusu kuruyor arkadaşlar. O yüzden fazla görüşmek istemiyorum. Hayır, gelme. Geliyor.
Örümcek, sen benden yana mısın Granny'den mi?
Senden yanayım ama buraya fazla gelme ve buradaki malzemelerime dokunma.
Tamam, seni affettim. Seni seviyorum. Hadi git. Hadi git. Bana karışmadan git. Ben sana karışmayacağım, sen bana. Arkadaşlar dedi ki benim malzemelerimi alma, ben senden yanayım. Ben de kabul ettim. Şimdi ilerliyoruz. Hadi tu kış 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 kış. Tu kış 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 git hadi. Örümcek. Bakma. Devam et hadi. Gitmiyor ya. Örümcek burada durmuş gitmiyor arkadaşlar. Sandıklara gideceğim. Bırakmıyor sandıklara gideyim. Canım örümceğim. Aha beni görmedi, burada et var. Örümcek git örümcek, oradan çıksana. Hayır. Kaçıyorum. 2 numara o Winch Handle çıktı arkadaşlar. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Güzel. Arkadaşlar tornavidayı aldım ilk öncelikle. Aa, Slendrina geldi, gördünüz mü? Yanıma kadar geldi Slendrina. Burada ne var arkadaşlar bakalım. Uf, padlock key. En önemli anahtarı bulduk. Çok güzel. Bu harika oldu. Sanırım bütün malzemeler hazır. Tüm her şeyimiz hazır. Bir araba anahtarı kaldı arkadaşlar. Araba anahtarını bulmamız için bize malzeme lazım. O malzeme bakalım nereden çıkacak. Şimdi buradan ilerleyelim. Winch Handle'ı aldım. Winch Handle'la beraber yukarıya çıkmam gerekiyor. Ana, padlock key'i de buldum. Çok güzel oldu. Şu an her şey neredeyse hazır. Araba malzemeleri hazır. Bir araba anahtarımız kaldı arkadaşlar. Onu da bulursak kaçışımızı gerçekleştireceğiz. Şimdi padlock key'i alalım. Garaj kapısı anahtarı. Vay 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 vay, ciddi. Bize helal olsun arkadaşlar. Aha Granny geliyor. Granny geliyor arkadaşlar. Granny gitti. Dede gelecek. Dede gelmeden benim hemen yukarıya çıkmam lazım. Kuyuya doğru ilerlemem gerekiyor. Tüm malzemeler hazır. Bir tek eksiğimiz kaldı. O da araba anahtarı. Acaba araba anahtarı nerede? Onu da bulursa var ya tamamdır. Bu iş bitmiştir. İşinden bitiriyoruz. Umarım çekiç buradan çıkar arkadaşlar. Bakalım çekiç. Bir çekiç eksiğimiz var. Çekici de bulursak var ya her şey harika bir şekilde ilerleyecek. Yoksa bug yapmak zorunda kalacağım. Bug ile oyunu bitirmeye çalışacağız. Çekici bulamazsak eğer. Bir tek çekiç kaldı derken çekici de buldum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bu kadar. Her şey süper, harika. Şimdi gidiyoruz. Dedeyi dışarıya çektim arkadaşlar. Buradan ilerliyorum. Yukarıya çıkacağım. Yukarıda makas vardı biliyorsunuz. Hemen makasla yukarıdaki odunları çekip sevkiye almam lazım. Orada bir anahtar var. O anahtar bizim işimize yarayacak. Ondan sonra Teddy'yi de alacağız. Teddy'ye söz verdik bir kere. Dedi ki seni de götüreceğiz kendimizle beraber. O yüzden hemen araba anahtarını eğer bulursam Teddy'yi alıp gidiyorum derken nenenin sesi geliyor arkadaşlar. Aa, Granny'nin sesi geldi. Hayır, Granny geliyor arkadaşlar. Granny geldi yanıma. Bu nasıl olabilir? Nasıl olabilir?
Hayır dur, hepsi bütün aile geliyor. Bütün herkes geliyor arkadaşlar. Özgür Karip koş buradan. Granny geliyor, dede geliyor, hepsi geliyor arkadaşlar. Oo, koşuyorlar. Çok hızlı bir şekilde geldiler ama nasıl kaçtım orada, taktiği gördünüz mü? Oo karki. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bütün malzemeleri buldum. Sırada Teddy kaldı. Acaba Teddy'yi alıp gidebilecek miyiz? Onu da alıp oradan kaçarsak var ya muhteşem olacak. Şimdi şunu bir kere çekelim. Bunlar dışarıya gelsin. Ses yaptım. Maksat bunları dışarı çıkarabilmek. Ondan sonra yavaş yavaş tüm malzemeleri alıp arabaya yerleştirip Teddy ile beraber kaçacağız derken sanki dedeyi burada gördüm. Dedenin ruhu mu yansıdı arkadaşlar? Bana mı öyle geldi? Bir daha baksanız oraya ya. Buraya kadar izleyenler abone olmanız çok önemli. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Cidden abone olursanız süper olur. Şimdi bunları tek tek takalım arkadaşlar. Sessiz olmam lazım. Ses yaparsam tekrar buraya gelebilirler. Ah be, ses yaptım. Buraya gelecekler. Hayır. Şunu da çek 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 kaç. Özgür kaç. Arkadaşlar şimdi farklı bir taktik yapacağım. Kafalarını karıştıracağım. Ne yapacağım biliyorsunuz. AQ burada bir kere ses çıkaracağım. Granny buraya gelecek. Granny zannediyor ki ben buraya gelmişim ya. Ses yaptım şimdi. Şu kapıyı kapatalım arkadaşlar. Deden de gelme ihtimali var. Dedenin canı ne zaman sıkısa aşağı doğru geliyor. Kendine gezmeye mi geliyor artık, ben anlamadım. Ya Slendrina geliyor. Teddy var ya kaçmak için şu an can atıyor. Diyor ki bir an önce beni kaçır. O yüzden Teddy'yi kaçırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Dede gelmesi. Aha. Ana Granny gitti. Granny mefta. Arkadaşlar yaptığımız tuzak işe yaradı. Gördüğünüz gibi Granny 30 saniye boyunca uykuya daldı. Burada ne alacağız? Wrench. Wrench ve yakıt arkadaşlar. Bir de Teddy kaldı. Başka bir şey kalmadı. Onları da alıp gittik mi bu iş tamamdır. Şöyle yapalım, hemen yakıtı da alalım. Arabanın yakıtını da dolduralım. Bayağı hızlı ve güzel bir kaçış olacak diye düşünüyorum. Şunu da bırakalım. Fulle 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 fulle. Ben benzin pompacısıyım. Gördüğünüz gibi arabayı fulluyorum. Granny'nin evinden arabayla kaçışımı da gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Muhteşem oldu. Eğlenceli ve komik bir video da oldu bu arada. Aa, fullledik mi? Aa, tabii şimdi fullendi. Bir yana fullenmedi zannettim ya. Şimdi Granny uyanmadan ne yapacağız arkadaşlar? Teddy'yi alabilmek. Bakalım Teddy'yi alabilecek miyiz? Biraz zorlu olacak ama. <gasps> Dede gördü beni. Dede gördü arkadaşlar. Dede geliyor. Nasıl beni görebilir dede? Teddy burada mısın Teddy? Teddy'nin yanına gitmem lazım arkadaşlar. Teddy ile bir anlaşma yapmıştık biliyorsunuz. Buraya kuralım bu tuzağı, tekrar işe yarayabilir. <gasps> Slendrina geldi. Tamam Teddy. Teddy tekrardan merhaba.
Merhaba Özgür, tüm malzemeleri topladın mı?
Evet tüm malzemeleri topladım. Hazır mısın? Kaçıyoruz.
Hazırım.
Tamam seni alıyorum. Granny ve Grandpa peşimize düşebilir. O yüzden hızlı bir şekilde kaçıyoruz. Tamam mı? Sesini çıkarma. Hadi kaçalım onlar gelmeden. Arkadaşlar Granny burada bekliyormuş beni. Gördünüz mü? Kimler gördü? Granny beni burada bekliyormuş. Teddy'yi aldım arkadaşlar, hemen kaçıyorum.
Hayır hayır hayır, dede gelme ne olur, dede gelme. Dede hemen üstümde arkadaşlar. Vallahi hemen üstümde. Hemen üstümde, şunu bırakalım. Teddy'yi aldık. Arabaya bindik. Teddy'ye verdiğimiz sözü tuttuk. Gaza basıyoruz, gidiyoruz. Hadi Özgür Karip. Dede geldi. Aa, dedeyi de ezdim. Teddy seninle beraber kaçıyoruz. Ya hak. Gördüğünüz gibi Teddy'ye sözümüzü verip kaçtık arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesi için kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, görüşürüz.